Prelogue Paris sunar.
Kenan'ı öldürmüşler.
Sence kim yaptı? Tabii ki Ali.
Peki Seher?
Ben Ali'nin aleyhine tek kelime etmeyeceğim baba. O ne yaptıysa ülkesini savunmak için yaptı.
Hala savunmaya çalış.
Ya devlet başa, ya kuzgun leşe.
Sen Ali'nin hayatına girdiğinden beri bizim huzurumuz gitti Seher. Farkındasın değil mi?
Ben hayatımın sonuna kadar hapislerde çürüsem de, ölsem de ben Ali hakkında tek bir şey söylemeyeceğim.
Mithat kasetten vazgeçmeyecektir.
Biz de vatanı o hainlere karşı müdafaa etmekten vazgeçmeyeceğiz abi.
Siz ayrı dünyaların insanısınız. Olmaz. Siz isteseniz de olmaz.
Bir Zamanlar İstanbul, Cuma günü T R T bir'de.
Prelogue Paris sundu.